Merhabalar efendim, kısa gündemle karşınızdayız. Evet, geçtiğimiz günlerde şok etkisi yaratan bir gelişme yaşandı. M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı partisinden istifa etti. Biz de bu konuyu Kocaeli T V Genel Müdürü Turgay Tüysüz'le konuşacağız. Saffet Sancaklı'nın istifasının yankıları hala devam ediyor. Siz neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Evet. Bu konuyla ilgili pek çok haber çıktı. Türkiye gündeminde de e, çok konuşuldu bu olay, bu durum. E, Tabii yani olay işte burada Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'nin e, Sayın Saffet Sancaklı'yı ziyaretiyle başladı.
Evet.
Orada bir takım söylemlerde bulunuyor ve gazeteciler de bu söylemleri haber yapıyorlar. Bu da ülke gündemine kadar düşüyor. Tabii ben bunu bugün yazdığım yazıda da belirttim. Saffet Bey rahat ve özgüveni yüksek bir siyasetçi. Yani ikili diyaloglarında çok rahat, aklından geçenleri konuşan bir siyasetçi. Tabii o kadar kalabalık gazetecinin olduğu bir yerde bir takım söylemlerde bulunurken siyasetçilerin biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü daha sonrasında Sayın Sancaklı'nın işte maksatlı ve yalan haberler diye bir açıklaması var.
Evet.
E, muhtemelen o oradaki diyaloglara, samimiyete güvenerek belki niyetini, yani kişisel niyetlerini de e, dile getiriyor. Fakat e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, özellikle Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı e, ve bu anlamda alınan tavır noktasında çok net e, bir kararlılığı ve fikri var. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki grup toplantısında da gene Cumhur İttifakı'na çok net vurgular yaparak e, harbi ve hasbi bir ittifak olduğunu, e, bu ittifakı e, hiçbir şekilde bozmayacaklarını ve kimsenin de bunu yıkamayacağını ifade etti. Yani şimdi hal böyleyken e, sizin de Ee, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir partide e, genel merkezin, liderin söylemlerini çok dikkate almanız, şahsi farklı fikirleriniz varsa dahi e, bunları dillendirirken çok dikkatli olmanız gerekiyor ve partinin genel çerçevesinden, çizgisinden çıkacak açıklamaları da e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok e, müsamaha gösterilmez. Gösterilmediğini de zaten en son yaşanan olaylarla görmüş olduk. E, tabii bu olaylardan sonra Sayın Ruhi Çavdar, eski e, Kocaeli M H P e, il başkanlarından Ruhi Çavdar'dan e, bir takım açıklamalar aldık. E, aslında Sayın Çavdar'ın yorumu e, çok e, bu yaşanan olayları ifade etmeye yeterli olduğunu düşünüyorum. Genel merkezde genel başkanımızın, liderimizin yanındaki kişilerin e, genel başkanımızın hassasiyetlerini en iyi bilen kişiler olması gerekiyor diye bir ifadesi var. Şimdi Sayın Sancaklı Kocaeli Milletvekili fakat yıllardır Ankara'da merkezde daha çok olan, hatta Kocaeli'ye çok az geldiği, halkla çok az buluştuğu yönünde çok sık eleştiri alan bir isim. Şimdi bu tür isimlerin aslında partinin ve Sayın Devlet Bahçeli'nin bu e, siyasi yaklaşımlarını çok daha iyi bilmeleri gerekiyor. Ben açıkçası o anlık bir e, gaf ve gaflet olarak değerlendiriyorum o durumu. Dediğim gibi ortamın belki e, oradaki Kocaeli gazetecilerin gelmesi hasebiyle biraz da rahat bir ortam olmasıyla e, Sayın Sancaklı'nın biraz daha rahat belki konuşması sonucunda işte bakıyoruz iki günde e, yaşanan olaylar serisi ve çok kısa bir zamanda da e, istifaya kadar e, istifası isteniyor ve istifa ettiriliyor. E, tabii Sayın Sancaklı daha sonrasında partiye ve Sayın Bahçeli'ye bağlılığını ifade eden bir takım paylaşımlar yaptı. O durumun şartlarını da değerlendirmek durumundayız. Belki yarın çok farklı bir tablo ortaya çıkabilir ama bugünkü şartlarda, bugün yaşanan olaylar neticesinde geldiğimiz noktada iki bin on beş yılında birinci sıradan milletvekili adayı gösterilen Sayın Sancaklı milletvekili olarak aslında Kocaeli'ye mührünü vurmuş bir isim. Yani ta iki bin on beşten bugüne kadar iki bin yirmi dörde şurada sayılı günler kaldı. Yaklaşık dokuz yıldır Kocaeli'de M H P'nin abisi, hamisi diyeceğimiz bir isim. dokuz yıllık bir serüven ve Kocaeli'de Saffet Sancaklı ne derse o olur. M H P teşkilatlarında siyasi yapının bu noktaya geldiği bir Kocaeli M H P'den bahsediyoruz. Bir Kocaeli'de Saffet Sancaklı isminden bahsediyoruz. Bakıyoruz ki bir günde bütün bu tabu alt üst oldu.
Evet.
Orada da şimdi Kocaeli teşkilatları açısından baktığımız zaman Sayın Sancaklı'dan rahatsız olan pek çok isim, geçmişte sorun yaşayan pek çok isim muhakkak olmuştur. Muhakkak şimdi bir pozisyon alacaklardır bu durumdan sonra. Tepkileri de gördük. İşte eski il başkanı e, Yunus Emre'nin tepkilerini gördük.
Evet.
Bir takım eskiden yöneticilik yapmış, idarecilik yapmış kişilerin e, Sayın Sancaklı'ya belki tepkilerini gördük. Tabii M H P'de e, görevde olan kişilere karşı çok böyle yorum yapmak, tepki vermek Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatlarının geleneğinde olmayan bir e, tavırdır. Ama tabii e, bazı kızgınlıklar, belki ihtilaflar e, o kişi görevden alındıktan sonra e, daha çok dile getirilir. E, şimdi Kocaeli açısından baktığımız zaman dediğim gibi e, Kocaeli'ye mührünü vurmuş, damgasını vurmuş. Adeta birinci sırayı ambargoya almış bir Sancaklı, Saffet Sancaklı ismini görüyoruz. E, şimdi bu tarihten sonra artık o pozisyondaki boşluk bir şekilde M H P teşkilatlarında daha önce görev almış, e, orada olmayı kendinde hak gören, o pozisyona layık gören veya o pozisyonu e, kaldırabileceğini düşünen teşkilatın içindeki bireylerden de bir takım hamleler muhakkak olacaktır. Yani Kocaeli M H P teşkilatları yıllardır Kocaeli'nde güçlü, e, örgütlü hareket edebilen e, güçlü teşkilatlar. Yani milletvekili olmadan da e, çok ciddi çalışmalara damga vurmuş bir teşkilat. Bundan sonra da e, milletvekili olmadan da muhakkak önümüzde de yerel seçimler var. Ciddi güçlü çalışmalar yapacaklardır. Fakat M H P açısından işte önümüzdeki dönemlere e, M H P'de Kocaeli'ye e, yön verecek, öne çıkacak isimler de Çalışmalar yapacaktır muhakkak. Biz de bu süreci takip edip işte kimin öne çıkacağını, kimin Kocaeli M H P'de daha baskın rol oynayacağını gözlemleyeceğiz. Çünkü en son seçimlerde de Sayın Sancaklı işte bütün listeyi, hatta ikinci sırayı belirleyen isim olmuştu. E, hakikaten de teşkilatta da Ankara'da da e, Sayın Cumhurbaşkanımıza da e, yakınlığı biliniyordu. Sayın Devlet Bahçeli ile de keza o şekilde. Kendini Ankara'da genel merkezde Türkiye siyasetinde kabullendirilmiş bir isim. Ee, dediğim gibi işte siyasette bazen böyle anlık olaylar e, çok büyük neticelerle sonuçlanabilir. Bir siyasetçinin özellikle kameralar, gazeteciler önünde çok dikkatli ve temkinli olması gerekiyor. Aslında Sayın Sancaklı bunu bilmeyecek bir siyasetçi de değil ama bazen hani böyle basireti bağlanır ya insanın. Bu dönemlerden bir tanesi olarak değerlendiriyorum ben. Bugünkü tabloya baktığımızda Kocaeli M H P'de bir devrin kapandığını söylemek mümkün. Bundan sonra Kocaeli'de M H P siyaseti, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları anlamında yeni bir devir olacaktır. Teşkilatlarda dediğim gibi öne çıkmak isteyen, o pozisyonu doldurmak isteyen isimler olacaktır. Ama temelde şunu görmek gerekiyor sanırım. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Cumhur İttifakı olarak etle tırnak benzetmesi sürekli yapılır. Hakikaten öyle. Türkiye'nin bekası ve geleceği için her türlü konuda bir şekilde uzlaşmış, bu birliktelikten taviz vermeyen iki lidere sahipler. Bu süreç bize şunu da gösteriyor. Aslında belki siyasetçilere de ders olması lazım. Belki de Sayın Bahçeli bu hareketiyle teşkilatlara da bir mesaj iletmiş oldu. Ama bu aslında bana göre Cumhur İttifakı'nın iki bileşeni, iki partiye de bir mesajdır. Liderler bazında ciddi bir birliktelik ve Cumhur İttifakı'na bağlılık ve büyük bir vurgu vardır. AK Parti'de ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapan üst düzey yönetici ve siyasetçilerin akıllarından bu durumu hiçbir zaman çıkarmamaları, bütün söylem, hareket ve yönlerini buna göre tayin etmeleri gerektiğini düşünüyorum.